Fiyatı ne kadar diyorsun abi buna? Kurbanda kesimde olacak. Biraz kırgınlık var piyasaya karşı.
Piyasada değil insanlara karşı.
Ali. Hoca abi. Hocam ya atamıyorum.
Arkadaşlar Eskişehir Hayvan Pazarı'ndayız. Mikail'in hayvanları satılmış. Şimdi onları yükleyecek, köye götürecek. Kaç tane satıldı?
on on beş tane gönderdik. Evet abi, sattık.
on on beş tane. Burada kaç tane var şimdi satılacak?
seksen tane falan var.
seksen tane. Ne diyorsun bu sene piyasa nasıl?
İyi, idare ediyoruz, güzel piyasa.
on beş bin lira kurban alıyorlar. Ne kadar kiloları bunların on beş bin liraya satılanlar?
üç yüz, iki yüz doksan kilo, on beş, on dört lira geçiyor.
Ne kadar et çıkar?
yüz elli kilo kemikli et. Ali bunu alacak. Valla atacak, buraya kadar hayvan getir. Almaz bu.
Yine araba gelecek.
Baksana.
Bu mal geliyor. Araba mal getirecek.
Yok. Nurcan. Bir de otuz yedi. Bunlar bize değil mi? Sana değil. Yok sana yürü yürü.
Ali sen mi götürüyorsun? Hayırlı yolculuk, görüşürüz.
Nurcan sondakinin iki kısası var. otuz yedi diğeri neyse.
Mikail.
Efendim?
Gidem senin hayvanların başına.
Gidem.
Fiyat alalım.
Tabii.
Baştaki nedir acaba fiyatı?
Uyuyan iki yüz yetmiş yedi kilo.
iki yüz yetmiş yedi kilo.
Aynen. Kesim bize ait on dört liraya kesiyoruz.
Kesim sana ait on dört bin lira.
Aynen kesim. Eğer onlar kendisi götürse on üç, on üç lira arası.
on üç.
Kendileri götürüp keserse.
Tamamdır. Şu yandaki aynıdır bu da.
Diğeri de aynı. Aynı kiloda. Aynı kilo. Bu da iki yüz elli kilo.
iki yüz elli kilo.
Evet. on iki on üç arasında kesiyoruz.
on iki on üç bin liraya kendin kesiyorsun.
Evet, kendimiz kesiyoruz. Bu da üç yüz kilo civarı. üç yüz, üç yüz, üç yüz kilo hemen hemen iki yüz doksan üç yüz kilo. on dört buçuk on beş arası kendimiz kesiyoruz. Kendileri
on dört, on dört buçuk. Arkadaşlar Ali hayvanları götürdü. Tekrar köyden yeni hayvan sarmış. Onları indireceğiz. Mikail buradan var mı yüklenecek hayvan? Satılanlar tekrar Ali götürecek köye. Tamamdır.
Gel abi gel. Mehmet abi gel, Mehmet abi gel. Mehmet abi gel. Mal yok pazarda, mal kopça. Kaç tane kalmış? Dört tane.
Ümit abi gel lan.
Çarşambayı bekliyorum. Abi gider.
Ali köye mi götüreceğim bunu da? Hızlısın vallahi ya. Sabahtan beri kaçıncıya döndün?
Evet abi, üçüncü oldu ya.
Maşallahın var.
Sağ ol abi.
Hayırlı işlerin olsun. Arkadaşlar, Yusuf dostumuz Mikail'in hayvanını alacak. Şu an bir tartım olacak. Burası çok fazla yankı yaptığı için ses biraz anlaşılmıyor olabilir.
Kardeş. Kardeş biz mal almıyoruz.
Yusuf. Bakalım kaç kilo çıkacak. Yusuf tahminini alsaydık keşke bir önce.
iki yüz seksen beş.
Bakalım.
Aç zaten iki yüz yetmiş beş.
iki yüz yetmiş beş.
Aç. Aç bir de bu. Aç aç.
Yusuf ne diyorsun? Yarar mı sana?
Yarar yarar.
Yarar. Ne, ne kadar diyor buna fiyat?
on altı liradan bahsediyor ama bak.
on altı lira.
İs-, isteyene on iki liraya bırakırız.
Arkadaşlar hayvanları tartıma götüreceğiz. Şşt, hadi. Şşt. Hadi. Şşt, hadi. iki yüz yirmi sekiz kilogram geldi.
Sıra bunda.
Abi bundan ne kadar karkas çıkar deminkinden?
Yarı yarıya yüzde, yüzde elli.
Yarı yarıya. yüz on beş.
üç yüze yakın olması lazım.
Şşt. Şimdi fiyatları da alalım. Ümit abi iki yüz doksan beş geldi. üç yüze yakın.
yüz kırk kilo eti olur.
yüz kırk kilo. Fiyatı ne kadar diyorsun abi buna? Kurbanda kesimde olacak.
on altı buçuk.
on altı buçuk lira.
Aynen.
Kesimde dahil.
Her şey içinde.
Şu abi ilk tarttığımız
O da on dört bin lira.
on dört bin lira. Kesim dahil yine. Zeki Bey.
Gel kola iç gel.
İçelim. Var. Oo.
Gel gel ya. Boş ver hayvan hayvan boş ver.
<laughs>
Allah hayat boş, gel otur ya.
Biraz kırgınlık var piyasaya karşı.
Piyasada değil de insanlara karşı.
İnsanlar.
İnsanlar değerinde bir mal ve bir para teklif etmiyorlar. Adamlar daha ucuz istiyorlar.
Hı hı.
Ama işte biz zor geçiniyoruz, bir de hayvan geçindiriyoruz. Hani bir de bizi böyle düşünsünler. Bu devirde insanların zor geçindiği bir zamanda biz hayvan geçindirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hem kendimize hem hayvanlara bakıyoruz.
Burada yatıyorsun kalkıyorsun.
Aa şurada betona yatıyoruz valla.
Ya.
Aa, bir haftadır buradayım, bu betona yatıyorum. Adam sonra geliyor malımın üçte ikisi değerinde bir fiyat biçiyor. Sonra çıkıp gidiyor. Adamın umurunda değil. Bu adam on iki ay boyunca ne yaptı? yirmi dört ay boyunca. Ne yaptı bu hayvan, nasıl besledi? Hiç umurunda değil.
Ya.
Ya Enver işte böyle. Hayat bize hep kötü yönünü gösteriyor.
İyi yönü görmedik şimdiye kadar. Öyle. Ümit abi de sevdiğimiz bir abimiz. Onun hayvanları duruyor. Ama şey olarak genel olarak hayvan yok.
Hı hı.
Hani Eskişehir'de hayvan yok. Sevinçköy'ü, Eskişehir'in yüzde altmışını Sevinçköy'ü karşılıyor. Bu bir gerçek. Ama işte Sevinçköy'ünde bile hayvan yok. Son üç. Onu da verdim gideceğim.
Son üç hayvanım var.
Ee, artı bayrağı çektik biz.
En son hangi güne kadar bekleyeceksin? Arife günü götüreceğim mi? Kalırsa.
Arife günü kalırsa satmayacağım.
İnşallah satılır da.
Çünkü et para ediyor.
Hı hı.
Bu hayvan mesela diyeyim yüz elli kiloya çıkıyor. Satsam kurbandan sonra bir ay içeriye koyayım. Kurbandan sonra kesime versem on beş mi on dört milyara çıkardı. E ben sana şimdi söylüyorum on beş, adam yüzüme bakmıyor.
Daha da indirmezsin değil mi? Zaten kesti sana o fiyat.
İndirmem indirmem. Hani o devir geçen senelerdeydi. Et para etmeyen zamanlardaydı. Adamlar şişirip şişirip getiriyordu buraya. Son gün patlıyordu. Bugün bu sene böyle değil.
Evet.
Yani eyvallah, Allah razı olsun.
Hayırlı satışların olsun diyelim.
Cümleten herkesin malının inşallah değerinin değerinin üstü değil altı değil. Değerinde mal sat.
Değerinde gitsin değil mi?
Aynen.
İnşallah.
Hani herkese kurban kes.